Herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en büyük, hoşgörünün ise en sıcak başkenti Konya'nın bilinmeyen yüzünü görmeye gidiyoruz. Tarihi lezzetleri, muhteşem doğası ve bilime verdiği değeriyle sadece bir geçiş noktası değil, aynı zamanda ruhunuzu besleyecek bir durak olan Konya'da Mevlana'nın mirası ile Kelebek Bahçesi'nin büyüsünü, devasa bilim merkezinin fütüristik vizyonunu ve unutulmaz yerel lezzetlerini tüm detaylarıyla deneyimleyeceksiniz. Hazırsanız bu kadim şehrin sır perdesini aralıyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızla bize katılmayı unutmayın. Çünkü bu yolculukta sizin de duygu ve düşüncelerinize ihtiyacımız var. Konya, kimi için bereketli ovaların sonsuzluğu, kimi için Mevlana'nın huzuru demek. Türkiye'nin tam ortasında, İç Anadolu bölgesinde yer alan bu şehir iki virgül üç milyonu aşan nüfusuyla devasa bir metropol. Yüzölçümü olarak Türkiye'nin en büyük ilidir. Yaklaşık kırk bin sekiz yüz metrekaredir. Komşularına bakacak olursak Ankara, Eskişehir, Afyonkarahisar, Isparta, Antalya, Karaman, Mersin, Niğde, Aksaray ile çevrili. Örneğin tatil cenneti Antalya'ya uzaklığı üç yüz kilometredir. Arabayla üç saat sürmektedir. Ankara ise yaklaşık iki yüz altmış kilometre ile üç buçuk saat ulaşım sürmektedir. Bu konumuyla adeta Türkiye'nin ulaşım ve kültür köprüsü görevi görüyor. Peki bu büyük coğrafyayı dolduran insanlar nasıl yaşıyor? Konya insanını sadece dindar veya geleneksel olarak etiketlemek büyük haksızlık olur. Burada gördüğünüz en belirgin özellik kanaatkarlık ve hoşgörünün günlük hayata yansımasıdır.
Konyalım yürü.
Konya Türkiye'nin en güçlü sanayi ve tarım merkezlerinden biridir. Anadolu kaplanları olarak anılan şehirlerden biri. Tarımda buğdayın ambarı, sanayide ise otomotiv yan sanayi, makine ve döküm sektöründe lider. Çalışkanlık Konya kültürünün temel direği. Bir Konyalı işine, tarlasına ve mesleğine çok kıymet verir. Aile bağları ve komşuluk ilişkileri son derece güçlüdür. Geleneksel yemek kültürü, toplu etkinlikler ve düğünler bu sosyal bağların pekiştiği alanlardır. Bir Konyalı misafire ve komşusuna ikramı asla eksik etmez. Elbette bu şehrin ruhu Hazreti Mevlana'nın mirasıyla şekillenmiştir. Mevlana'nın gel, gel ne olursan yine gel çağrısı yüzyıllardır bu topraklarda farklı görüşlere ve yaşayışlara karşı saygıyı öğütlemiştir. Konya insanı bu hoşgörüyü günlük yaşamında doğal bir nezaketle taşır. Konya, merkezde Selçuklu, Karatay ve Meram olmak üzere üç ana merkez ilçe ve toplamda otuz bir ilçeye sahip. Selçuklu en büyük ve en kalabalık ilçemizdir. Nüfusu altı yüz kırk dokuz bin civarında, modern yapılaşmanın Kelebek Bahçesi ve Bilim Merkezi gibi yeni vizyoner projelerin merkezidir. Yalıhüyük en küçük nüfuslu ilçemizdir. Nüfusu bin dört yüz civarında olan bu ilçemiz şehrin ne kadar çeşitli bir yaşam sunduğunu bize gösteriyor. Devasa metropol merkezlerinden küçük samimi kasaba yaşamına kadar her şeyi Konya'da bulabilirsiniz.
Konyalı'nın kaşlarına vurgunum of of. Konyalım yürü.
Konya'nın merkezinde bulunan ve Selçuklu döneminde inşa edilen Alaaddin Tepesi aslında bir höyüktür. Yerleşim yeri kalıntılarının üst üste birikmesiyle oluşmuş tepe, binlerce yıldır kesintisiz yerleşimin izlerini taşıyan bu tepenin altındaki sırları düşündüğünüzde Konya'nın sadece yüzeyde değil, derinliğinde de ne kadar zengin bir tarih sakladığını anlarsınız.
Yürü yavrum yürü, biz Danana sürü.
Hiç şüphesiz Konya denince akla gelen ilk yer Mevlana Müzesi. Yeşil Kubbe ve Sırrı. Türbe uzaktan fark edilen o meşhur Kubbe-i Hatra, yani Yeşil Kubbe ile tanınır. Bu heybetli yapı Mevlana'nın ve ailesinin mezarını barındırır. Burada sadece Mevlana'nın sandukası değil, aynı zamanda el yazması Kur'an-ı Kerimler, Mesnevi ve Mektubat gibi Mevlana'ya ait eserlerin ilk örneklerinin sergilendiği bir alanda bulunuyor. Ziyaretinizde gördüğünüz mescit bölümü dergah döneminde hem namaz kılınan hem de Mevlevi dervişlerinin mesnevisinin okutulup açıklandığı yerdir. Mevlevilik nedir? Hazreti Mevlana'nın vefatından sonra onun fikirleri ve hoşgörüsü üzerine kurulmuş bir tarikattır. Mevlevilik, İslam tasavvufu içerisinde Mevlana'nın düşünceleri etrafında şekillenmiş bir tasavvuf yoludur. Esası Kur'an ve hadis ışığında Mevlana'nın hoşgörüsü ve Allah aşkını yaşamaktır.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Mevleviliğin en bilinen ritüeli sema. Semanın anlamı nedir? Sema sadece bir gösteri değil, ruhsal ve fiziksel bir boyuta bürünmektir. Sema, insanın hiçliğini, tevazusunu ve Allah karşısındaki teslimiyetini simgeleyen derin bir manevi yolculuktur. Dönüş sürekli Allah'ı zikrederek saf bir ruh, temiz bir beden ve olgun bir insan olarak Allah'a kavuşmayı istemek ve dilemektir. Şebr-i Aruz, Mevlana'nın vefat yıl dönümüdür. Düğün gecesi ya da vuslat gecesi anlamına gelir. Mevlana, ölümü sevgilisi olan Allah'a kavuşmak olarak gördüğü için bugünün bir düğün gecesi gibi kutlanmasını istemiştir. Her yıl yedi ve on yedi Aralık'ta on binlerce kişinin katılımıyla gerçekleştirilmektedir. Kişilik Mevlana Kültür Merkezi'nde icra edilir. Konya aynı zamanda Selçuklu Devleti'nin başkentiydi ve mimarideki zenginliği bu döneme borçluyuz. İnce Minareli Medrese. Ziyaretinizde de gördüğünüz adıyla tezat oluşturan heybetli bir yapı. Adını üzerindeki sırlı tuğlaların yarattığı ince ve zarif görünümünden almıştır. Bu medrese Selçuklu döneminde bin iki yüz elli dört yılında Vezir Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırılmıştır. İlim ve sanatın merkeziydi. Taş işçiliğindeki detaylar dönemin estetik anlayışının bir kanıtıdır.
Konyalım yürü.
Alaaddin Camii ve Tepesi Selçuklu'nun en eski ve en büyük camisidir. Aynı zamanda Selçuklu sultanlarının kabirlerinin bulunduğu anıtsal bir yapıdır. Alaaddin Tepesi, tarihi Selçuklu yerleşimlerinin kalıntılarını saklayan şehrin merkezindeki bu yeşil alandır. Tepeden gördüğünüz lahitler aslında Selçuklu dönemine ait mezar taşlarıdır ve bin iki yüz yetmiş sekiz yılına kadar uzanan bir geçmişe sahiptir. Konya'nın en vizyoner ve modern yüzü Konya Bilim Merkezi. iki bin on dört yılında resmi açılışı yapılan TÜBİTAK işbirliğiyle hayata geçirilmiş devasa bir projedir. Türkiye'nin nadir ve en büyük bilim merkezlerinden biridir.
Sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, bugün Türkiye'nin bilim merkezleri noktasında ilk bilim merkezini bugün Konya'da açıyoruz.
Merkezin içindeki sergiler ziyaretçilerin dikkatini çekecek derinlikte. Ziyaret ettiğiniz CERN temalı parçacık fiziği sergisi, evrenin oluşumundan parçacık fiziğinin kılcallarına inebileceğiniz uluslararası düzeyde bir sergiydi. Bu, Konya'nın bilime ve bilimin evrensel diline ne kadar değer verdiğinin bir göstergesidir.
Bilimin Sultanları dergisi. Merkezin dikkat çeken bir diğer sergisi, İslam bilim tarihi ve medeniyetindeki önemli bilim insanlarını tanıtarak bilimin sadece batıdan ibaret olmadığını vurguluyor. Merkezin en önemli hikayesi bu projenin Konya Büyükşehir Belediyesi desteği ve TÜBİTAK işbirliği ile hayata geçirilmiş olmasıdır. Bu yerel yönetimin bilime ve gençlerin geleceğine verdiği önemin somut bir kanıtıdır. Konya Bilim Merkezi sadece sergilerden ibaret değil, aynı zamanda gelecek nesli yetiştiren bir laboratuvar. Şaşırtıcı bir şekilde Borsa İstanbul ortaklığıyla kurulan bu laboratuvarda sadece temel finans eğitimleri değil, aynı zamanda da finansal okuryazarlık, simülasyon tabanlı yatırım ve algoritma mantığı eğitimleri üzerine çalışmalar yapılıyor. Bu bir bilim merkezinin teknoloji ve finans gibi güncel konuları ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor. Robotik atölyeleri. Burada küçük yaşlardan üniversite seviyesine kadar her öğrenciye robotik ve yazılım eğitimi veriliyor. Eğitmenlerin de bahsettiği gibi amaçları sadece eğitim vermek değil, yerli sergi üretimine katkı sağlamak. Eğitmenler dezavantajlı gruplardan mülteci öğrencilere kadar herkese eğitim verdiklerini belirterek robotik eğitimini dil bilmeye gerek kalmadan öğrencileri tekilleştiren bir araç olarak gördüklerini vurguluyor. Bu bilimin birleştirici gücünü gösteriyor.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Kelebek Bahçesi. Şehrin ortasında ılıman iklimin aksine tropik bir cennet saklıyor. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi. Burası sıcaklık ve nemin sabit tutulduğu, dönemsel olarak binlerce kelebeğe ev sahipliği yapan, doğal ortamına en yakın şekilde yaşadığı muazzam bir biyokubbe. Farklı türlerdeki kelebeklerin yanı sıra onların yumurtadan çıkış süreçlerini de yakından görebilirsiniz. Kelebekler normalde doğada sadece bir hafta yaşayabiliyorken burada yaşam standartları kolaylaştırıldığı için daha uzun süre hayatta kalabiliyorlar. Burası bir kelebek için tropik bir alan olmak zorundadır. Bu yüzden dışarı çıktıklarında yaşamaları mümkün değildir. Bu bahçe şehir yaşamının ortasında doğanın mucizesini hatırlatıyor. Geldik ruhu doyuran kısımdan karnı doyuran kısma. Konya mutfağı İç Anadolu'nun bereketli topraklarından gelen malzemelerle zenginleşmiştir.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Etli ekmek. Konya mutfağının tartışmasız yıldızı, incecik açılmış hamuru üzerine kıyma, soğan, domates ve biberden oluşan harcın uzun fırınlarda pişirilmesiyle hazırlanır. Bu lezzet Konya'da mutlaka denenmelidir. Tirit, Konya'da genellikle kuzu etinin pide veya ekmek parçaları üzerine yoğurt ve baharatla servis edildiği doyurucu ve geleneksel bir yemektir. Evet arkadaşlar, bir maceramızın daha sonuna geldik. Ben bu gezi boyunca Konya'nın tarihi derinliği, modern vizyonu ve misafirperver insanlarıyla ne kadar şaşırtıcı ve etkileyici olduğunu bir kez daha anladım. Konya, Mevlana'dan aldığı huzuru ve hoşgörüyü her köşesine yaymış bir şehir. Burası sadece görmek için değil, ruhunuzu dinlendirmek ve içimizdeki o keşif arzusunu canlandırmak için gelmemiz gereken bir yer. Bilim merkezinde gördüğünüz robotik atölyeleri, borsa laboratuvarı ve Ekofen gibi sürdürülebilir tarım projeleri ile Konya'nın geleceğe ne kadar yatırım yaptığını gördük. Bu şehir geçmişin bilgeliği ile geleceğin teknolojisini harmanlıyor. Şimdi sıra sizde. Bu videonun en başında özel bir gezi diyerek yola çıktık ve bence haklı çıktık. Videoda en çok etkilendiğiniz yer neresi oldu? Konya'yı ziyaret ettiğinizde yaşadığınız en unutulmaz anınız neydi? Özellikle Mevlana'nın mirası ve Konya'nın bilim merkezi vizyonu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Eğer siz de bu kadim şehrin ruhunu hissettiyseniz videoyu beğenerek ve seyahat etmeyi seven arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.